Herkese merhaba. Kiev gezimizin ikinci bölümündeyiz ve buranın en önemli e, mıntıkasına geldik. Lavra Manastırı. Şimdi biraz etrafı gezelim ve Kiev turumuza devam edelim. Ama öncelikle mutlaka birinci bölümü izleyin.
So, Kiev Pechersk Lavra, it's a very special place.
Hı hı.
Lavra, uh, also it's a status given to very spiritual places, very influential big monasteries.
Hı hı.
Kiev Pechersk Lavra is one of around ten lavras only in Orthodox Christian world.
Hı hı.
In Ukraine, we have three. This one being the oldest, nearly a thousand years old.
Oh. Pecherskaya Lavra Mağaralar Manastırı e, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan altı tanesi yer altında olmak üzere toplam on sekiz kiliseden oluşan Ukrayna'daki en önemli, en eski manastırlardan bir tanesi. Ayrıca mumyaları korunmuş bazı azizleri yeraltı tünellerinde ziyaret edip görebiliyorsunuz. Değişik bir deneyim. Hızlı gezimize devam ediyoruz. Friendship of Nations Ark. Rusya ile Ukrayna'nın dostluğuna ithafen yapılmış bir anıt. Burası ayrıca Vladimirskaya Gorka Parkı'na açılıyor. Dnieper Nehri'nin şahane manzarasını izleyebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Çevresinde çok sayıda bahçeli müstakil evde bulunuyor. Aziz Vladimir'in e, anısını yaşatan bronz bir heykel de burada ve çok önemli bir heykel. on nokta altı hektarlık bir genişliğe sahip. Vladimirskaya Tepesi olarak anılıyor burası. Burası da camdan köprü üzerinde bulunduğumuz yer. Kiev'in kurucularının heykeli. Nehir kıyısındayız. Dnieper Nehri. Buradaki ismiyle Dnipro. Ve Kiev'in kurucularının heykeli. Buranın bir özelliği var, şimdi anlatacağım. Gelinler gelip tam şu noktadan e, ters dönüp çiçeklerini atıyorlar. Eğer sandalın içine girerse iyi şans getireceğine inanılıyor. Bakın şurada da bir tane dilek ağacı var.
Monastery functioning here.
Yanukovych'in evine geldik.
Catacombs monastery, just like Lavra.
Bayağı büyük bir yer, müze olarak geziliyor.
Let's see. Long time ago, legends. It's best to walk in the V I P area. There is a sports complex. It's not far, okay?
Yanukovych'in evindeyiz şu anda. iki bin ikide e, Ukrayna Başbakanıydı kendisi. iki bin yedide de Cumhurbaşkanı oldu değil mi? iki bin dokuz mu? iki bin dokuzda da Cumhurbaşkanı oldu. Halkın ayaklanması sonucu görevinden azledilen e, Yanukovych Kamyonlarca altını alarak bu evden kaçmış. yüz kırk hektarlık dev yemyeşil bir alan, e, üç bin dört yüz metrekarelik bir ev ve sadece iki odası var. Tabii o günden sonra bu ev elinden alınıyor Yanukovych'in ve halkın oluyor. Müze olarak, e, devlete ait oluyor ve müze olarak şu anda turistleri ağırlıyor. Daha çok yazın tabii geliyorlar. Burası şehirden biraz uzak olduğu için rüzgarlı ve soğuk. Burası Podil. Birinci bölümde Podil'i size yukarıdan çekmiştim. Şimdi aşağı indik ve tam net yakından, e, seyrediyoruz. Geçmişte balıkçı ve zanaatkarların yaşadığı Kiev'in tarihi mahallesi. Günümüzde de Kiev'in en gözde bölgesi, turist akınına uğrayan bir yer. Liman, eski pazarlar, balıkçılar çarşısı, Kiev'e has mimari özellikleri yansıtan evler ve dar sokaklarıyla ilgi çeken bir yer. Bu caddenin sonu da Kreşçatik Caddesi'ne bağlanıyor. Yine birinci bölümde paylaştığım buranın Bağdat Caddesi. Evet, yine değişik bir restorana geldik. Ukrayna stili bir restoran. Şimdi restoranı bir gezeceğiz, göreceğiz. Bize gezdirecekler.
One hand symbolized one year. And now we like destroy this wall and come to free independent Ukraine.
Restoranı bize anlatıyor. Ukrayna mutfağına en iyi örneklerden bir tanesi seçilmiş.
Behind you can see wall, last revolution which we have in two thousand fourteen. Before
Açık mutfak şeklinde hizmet veren tatlı bir yer. Ne güzel bir sunumları var.
different artifacts from the Revolution of Dignity, revolution which we have in two thousand fourteen. For example, here you can Ukrainian makeup and
Nereye gidiyoruz? Bindik gidiyoruz.
also bar is unusual, it's a roof bar.
Oturduğumuz yerde ilerliyoruz. Çok değişik bir restoran burası.
So now we are in our secret room, secret place with name.
Burası Secret Room, gizli oda.
Headquarter in Ukrainian it's shtab. Our secret room. All products are only Ukraine.
Oh, very nice.
Самі робимо, говорю.
It's our national drink.
Handmade.
Çok ilginç bir restoran hikayesi olan değişik bir yer. Restoranın ismi Last Barricade. Bakın burada bir sur yükseliyor. Gerçek bir sur surdu. Ee, değişik bir yer böyle yer altında. Bulması da zor. Ve dekorun her detayında Ukrayna'nın bağımsızlığını kazanma sürecini anlatan imgeler var.
Bu ringa balığı patesi ve gerçekten çok lezzetli. Bu Ukrayna usulü peynirler.
Değil dedi.
Ringa balığı ve hamsi yan yana. Bence hamsi.
Değil dedi, kapatmıyor.
Peynir. Bunu deniz ürünleri tabağı zannetmiştim ama tavuk midesiymiş. Güzelce de yedim onu. Her şey çok güzel. iki bin on yedi yılında Ukrayna mutfağını en iyi temsil eden restoran seçilmiş Last Barricade. Güzel bir ambiyansı var. Yemekleri de çok başarılıydı. Ben çok beğendim. Öyle çok pahalı bir yerde değil ama gizli ve gizemli bir yer. İçeriye parola ile giriyorsunuz. Bir, burayı turistler biliyor ama bulamıyor. Çok gizli bir yer. Zaten yerin de altında bir alışveriş merkezinde aşağı katta e, değişik bir kapıdan içeri giriyorsunuz. Bardan böyle e, kayarak içeri geçiyorsunuz. Ayrı bir section'da yemek yiyebiliyorsunuz. Biz öyle yedik. Çok güzel bir deneyim oldu bizim için. Burayı bulabilirseniz bence gelin diyorum. Rus devrimi, yani Ukrayna'nın Sovyetler Birliği'nden bağımsızlaşmasıyla ilgili yaşadığı e, bütün zorlukları simgesel olarak her yerde gösteriyorlar. Girişten içeriye kadar bütün böyle dekorlarda, duvarlarda görebiliyorsunuz. E, bir sur yükseliyor mekanın üstünde. Camdan bir tavanı var. Onun üzerinde bir eski, en eski sur diyorlar buna. O yüzden mekanın adı Last Barricade. Burası Golden Gate, şehrin giriş kapısı. Güzel bir bölge burası. İyi restoranların olduğu, kaliteli bir yer. Biz de şimdi akşam yemeğine bu taraftan doğru gidiyoruz. Bu akşamki restoranımız Ittu. Hemen köşede. Görüyorsunuz, şöyle bir caddedeyiz.
Fransız Kwartier diyor.
Ittu'ya giriyoruz. Thank you. Ittu'nun sahibi bir Azeri, şefi de Gaziantep'li, ee, başarılı bir şef. Türk mutfağı ağırlıklı lezzetler. Bakın burada baklava da görüyorsunuz. Eğer Ukrayna'da Türk mutfağı arar hale gelirseniz buraya mutlaka gelmelisiniz. Tabii biz genel ağırlıklı Ukrayna mutfağını deneyimledik. Şimdi bir de yeni açılmış olan bu güzel restorana geldik. Hoş, sakin bir yer. Lezzetleri de çok güzel. Lahmacunlar, pideler yendi. Çok da güzeldi. İttu'yu hepinize öneririm.
Kültür Merkezi.
Son akşam yemeğimizi, Kiev'deki son akşam yemeğimizi yiyeceğimiz yere geldik şu anda. Ottoman Osmanlı yemekleri yiyeceğiz. Bir Ukrayna yemeği yedik, bir Türk yemeği yedik, bir Ukrayna yemeği daha yedik. Sonra yine Türk yedik. Osmanlı restoranına geldik. Böyle güzel Türk restoranların olması çok hoş restoranı. Ve burada bayağı iş yapan bir yer. Şimdi yemekleri de göstereceğim size. Önce biraz ambiyansa bakalım.
Какой красивый. Как пепперони пицца, знаешь. Да.
Ciğer. Bu da Adana. Sunumlar güzel. Bu da kuzu pirzola, böyle nar gibi de kızarmış.